Merhaba arkadaşlar, BitCoshar'a hepiniz hoş geldiniz. Bu bir acil durum videosu, o yüzden hemen çekmeye çalışacağım. Şimdi en son ne demiştik arkadaşlar? Bu dört saatlik grafiğimizde bir ayı bayrağı formasyonu var demiştik ve otuz yedi bin otuz altı bin dolar bölgelerini işaret etmiştik ve en son ben kanalda bir sinyal vermiştim. En son kanalda verdiğim sinyal de şuydu: kırk bin beş yüze stop koyarak otuz yedi binde işlemi kapatabiliriz e, demiştim. Fakat ne oldu? Çok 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 az kaldı yani. Kıl payı hedefi kaçırdık, vuramadık. Ee, ben o yüzden bu acil durum videosunu çekiyorum. Çünkü bir uyumsuzluk var, ondan bahsedeceğim. O yüzden bu short işlemleri karlı bir şekilde kapatabiliriz. Zaten Zaten ben şu kırılımda sinyali vermiştim, short sinyali ve hani şu şuralarda hani kapatsak, yani şöyle, yani e, otuz sekiz binlerde kapatsak şöyle arkadaşlar, bir tık daha yukarı alayım şunu. Hı. yüzde üç buçuk, yani daha altında kapatanlar da olmuştur ama yüzde üç buçuk kar yaptık yani. Güzel bir rakam, bir, bir günde, bir gün yirmi saat sürmüş. E, güzel bir sinyaldi bence. Kaldıraç girenler zaten artık yüzde otuz yüzde kırk yaptı ama sakın kaldıraç girmeyin, çok riskli, patates olursunuz benden söylemesi. Şimdi e, bu işlemimizi karlı bir şekilde kapattık. E, piyasanın aksine birçokları burada maalesef likitleri patladı ama biz güzel bir e, kar aldık buradan. Şimdi önemli olan kısım şurası. E, epeydir grafiği izliyorum arkadaşlar. Bakın dört saatlik grafikte, grafikte R S I'de bir pozitif uyumsuzluk meydana geldi şu anda. E, ben de bunu görür görmez hemen sizinle paylaşmak istedim. Şöyle birazcık daha şunu genişleteyim. Bakın arkadaşlar. Şu, şöyle bir pozitif uyumsuzluk var, tamam mı? Şöyle bakın. Ne demek? Dipler, dipler düşüyorken R S I'de dipler yükseliyor. Bu bir pozitif uyumsuzluk. Pozitif uyumsuzluk ne demek? Ee, bir alım alış sinyalidir. Long gir demektir. Yani yükseliş gelecek demektir. Bu yüzden biz short işlemleri karlı bir şekilde kapattık. Beklemedik. Riski almaya gerek yok. Belki otuz yediyi vuracak ama e, yani belki otuz yediyi vurup yukarı gidecek. Bu da olabilir. Yine R S I uyumsuzluğu çalışmış oluyor ama biz riski almaya gerek yok. Çünkü bu uyumsuzluğu şu an gördük oluştuğu için ben de hemen sizlere söylüyorum. Riski almaya gerek yok. Ne yapacağız? Burada e, short işlemleri kapatacağız. E, bu R S I'deki pozitif uyumsuzluğun bir alış sinyali olduğunu biliyoruz ve burada yukarı yönlü hareketler geleceğini de biliyoruz. Yani teknik olarak konuşuyorum ve üzerimiz, önümüzdeki veriye göre hareket ediyoruz şu anda.
Şimdi burada ne yapmamız lazım? Ne yapılabilir? Şimdi R S I uyumsuzluğu olduğu için ve genişleyen üçgen formasyonu olduğu için hani burada kısa vadeli bir long bankleyebiliriz. Aynı zamanda buradaki düşüş trendi de bakın kırmaya çalışıyor ve kıracak gibi. Dolayısıyla otuz sekiz bin dolarlardan long pozisyon açarsak, stopumuzu da otuz altı bin beş yüze koyarsak böyle bir trade long denemesi verebilirim ben sizlere. Ama önemli olan nokta otuz altı bin beş yüzde stop olacak. otuz yedi binde çünkü stopları patlatabilirler. O yüzden otuz yediye koymuyoruz. Daha güvenli olması için otuz altı bin beş yüz veriyorum ben size. Ee, bunun dışında diyelim bu otuz, şu an fiyat otuz sekiz bin dolar seviyelerinde olduğu için diyelim buradan işleme girildi mesela otuz sekiz bin dolarlardan. Şu anda otuz sekiz bin iki yüzde fiyat. E, otuz sekiz bin dolarlardan long girdin. Stopunu otuz altı bin beş yüze koydun. Ne yapılabilir? otuz dokuz bin yedi yüzde direnç var. O, o, oradan e, kar alınabilir veyahut da orayı kırarsa zaten yine bir yükseliş gelecektir. Ama bizim en önemli takip ettiğimiz nokta, önceki videoda da söylemiştim, kırk bin beş yüz. Tamam mı? Orası çok önemli. Dolayısıyla ben burada mantıken ne yaparım? otuz sekizden longlarım, e, kırk bin seviyesinden, yani otuz dokuz yedi yüz biz onu kırk bin gibi düşünelim. kırk bin gibi çıkarım veya kırk bin beş yüz gibi çıkarım. kırk bin beş yüzü kırarsa tekrar longlarım. Bu şekilde bilginiz olsun. Tabi kırk bin beş yüzü kırdığında da piyasa yapısına bakmamız lazım. Ne zaman kıracak falan filan. Ben sadece teorik olarak söylüyorum sizlere. Ama şu anda böyle kısa vadeli bir long denenebilir.